Usta oyuncu İlyas Salman ve Müjde Ar'ın başrollerini paylaştığı 1981 yapımı Çirkinler de Sever filminin çekildiği Adıyaman'daki eski adıyla Eski Kahta, yeni adıyla Kocahisar Mahallesi'ndeki dev kaya deprem nedeniyle ikiye bölündü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İkiye bölünen dev kaya gölgesindeki evin bir kısmını da ezdi. Eve takılması nedeniyle köyün üstüne yuvarlanmadığı değerlendirilen dev kayadan korkan köylüler çadırlarda yaşamaya başladı. Sinan Çetin yönetmen koltuğunda oturduğu ünlü oyuncular Müjde Ar ve İlyas Salman'ın başrolünde olduğu Çirkinler de Sever filmi 1981 yılında Adıyaman'da çekildi. O filmin çekildiği evi dev kaya adeta ikiye bölmek üzere. İşte o görüntü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.